İstanbul'da 2 Mayıs 1913'te dünyaya gelen Aydın Sayılı, ilköğrenimini İstanbul'da, ortaöğrenimini ise Ankara'da tamamladı. Sayılı, Harvard Üniversitesi Fen Edebiyatı Fakültesi'ne kaydını yaptırdıktan 3 yıl sonra fizikten master derecesi aldı. Ardından bilim tarihi eğitimine başladı. 1942 yılında İslam Dünyasında Bilim Kurumları başlıklı teziyle Harvard Üniversitesi'nden doktora derecesini aldı. Bu doktora dünyada bilim tarihi alanına verilen ilk doktora derecesi olarak bilinir. 1943 yılında Türkiye'ye döndüğünde Ankara Üniversitesi Dil ve Tarih Coğrafya Fakültesi Felsefe bölümünde göreve başladı. Bilim tarihi alanında 1946'da doçent, 1952'de profesör oldu. 1958 yılında Ordinaris Profesör unvanını aldı. 1983'te Atatürk Kültür Merkezi'nin kurucu başkanlığını yaptı. Bu görevi 10 yıl boyunca sürdürdü ve 1993 yılında emekli oldu. Atatürk Kültür Merkezi adına Erdem Dergisi'nin çıkarılmasında öncü rol oldu. Ordinaris Profesör Doktor Aydın Sayılı 15 Ekim 1993'te hayatını kaybetti.